Ebu Hureyre radıyallahu teala anh beş bin üç yüzden fazla hadis rivayet ediyor Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den. Hadis-i şeriflerinden biri de şu. İnna Allah Teala kal: Men âdâ li veliyen fekad âzentuhu bil harb. Kim benim diyor veli dostuma düşmanlık yaparsa ona savaş ilan ederim. Benim veli dostuma düşmanlık mı yaptı? Ben diyor ona savaş ilan ederim. Bütün Kur'an-ı Kerim'i, hadis-i şeriflere baktığımız zaman Allah Teala sadece iki sınıf insana Allah Teala sadece iki sınıf insana düşman olduğunu söylüyor. Bunlardan ilki men âdâ li veliyen, Allah'ın veli dostuna düşmanlık yapmış, dil uzatmış. Bunlardan biri bu. İkincisi ise Bakara suresinin iki yüz yetmiş dokuzuncu ayeti kerimesinde açık ve net فَاِنْ لَمْ تَفْعَلُوا فَأْذَنُوا بِحَرْبٍ مِنَ اللّٰهِ وَرَسُولِهِ. Allah ve Resulü tarafından harp, savaş ilan ediliyor. Kim için? Faiz yiyenler için. Allah ve Resulü tarafından Allah ve Resulü tarafından savaş ilan ediliyor. İki kişiye. Biri Allah'ın veli dostuna, diğeri ise faiz yiyenler. Bir insan bir şeyi tam bilmiyorsa onun hakkında yürümemesi gerekir. Geçen hafta buradan sohbetten ayrıldıktan sonra bir yanıma geldi. Hocam dedi, sen dedi neden dedi Cübbeli Hoca hakkında konuşmadın dedi. Ben dedim mübarek aklıma gelmedi. Onun için konuşmadım. Hocam keşke konuşsaydın, milletin aklında bazı sorular var. Bunlara cevap verseydin diye bana söyledi. Ben de Allah izin verirse bir dahaki hafta zaten konumuzla alakalı bir hadis-i şerif var. O hadis-i şerifi açıklarken bunu da söyleriz dedik. Cübbeli Hoca zahiren, görünüşte Allah'ın veli dostlarından biridir. Ve şu anda kendisinin herhangi bir kötülük yapmadığına dair deliller de ortada ve fotomontaj olduğu da beyan edildi. Fotomontaj olduğu da ortada. Abdülmetin Balkanlı Hoca ile Efendi ile konuştuk ve kendisinin söylediğine göre bu işin foto montajı olduğu ortaya çıktı. Biz ne yapacağız mümin olarak? Mümin olarak bu şeyi duyduğumuz anda böyle bir şey yapmaz diyeceğiz. Arkasına gitmeyeceğiz. Böyle bir şey yapmaz diyeceğiz, tamam. Subhaneke hâzâ buhtanun azim diyeceğiz. Subhanallah diyeceğiz. Allah'a tenzih ederiz. Bu açık bir iftiradır.
Açık bir iftira olduğunu söyleyeceğiz. Hazreti Ayşe radıyallahu teala anhaya ne yaptılar? İftira attılar. Halbuki ne demeleri gerekirdi? Subhaneke hâzâ buhtanun azîm. Allah'ı tenzih ederiz. Bu açık bir iftiradır. Bize ne yapacağız? Bu açık bir iftiradır diyeceğiz. İslam düşmanları ve İslam dininin yıkılmasını isteyen insanlar bu şekilde tuzak hazırlamışlar. Allah muhafaza eylesin. Kimsenin arkasından konuşmayalım. Eğer bu şekilde bilmediğimiz şeyin arkasından konuşursak Allah muhafaza eylesin, su'ul hatime, kötü ölümle ölürüz. Ramazan el-Buti vardı Suriye'de. Kendisi bin dokuz yüz yirmi dokuz doğumlu ve Cizreli aslen. dört veya beş yaşında babasıyla beraber Suriye'ye hicret ediyor. Büyük alimlerden. Bunun sohbetinde şöyle dinledim. Diyor ki bir insan büyük zatların arkasından konuşursa kötü ölümle ölür diyor. Bilmiyoruz kimseyi. İçini yardık mı? Hayır. O zaman kimsenin arkasından kötü konuşmayalım. Men adali veliyen fekad azentuhu bil harb. Kim benim veli dostuma dil uzatırsa, düşmanlık yaparsa ona savaş ilan ederim. Hadis-i şerifin devamında bir insan diyor Allah Teala'ya farz ibadetleri eda ederek yaklaşır. Farz ibadetleri eda etmeden kimse Allah'a yaklaşamaz. Kimse ama. Peki kul Allah'a daha çok yaklaşmak istiyorsa ne yapması gerekir? Nafile ibadeti ziyadeleştirecek. Nafile ibadeti yaparak Allah'a daha çok yaklaşır. Ama farz ibadet, ibadet elde edilmeden Allah'a yaklaşılmaz. Adam bir kere namazlarını tam kılması lazım. Adam çocuğuna, hanımına, anasına, babasına helal rızık götürecek. Haram rızık götürmesi caiz değildir. Bunların hepsi farza giriyor. Sen farzları eda etmeden sünnetleri, sadece sünnetleri eda ediyorsun, farzları eda etmiyorsun. Bu yanlış bir iş. Farzları ilk başta eda edelim, sonra sünnetleri eda etmemiz gerekir. Peki neyle Allah'a yaklaşacağız? Farzları eda ettikten sonra sünnetleri fazla yapa yapa. Büyük Allah dostları Allah Teala'ya nafile ibadetleri fazla yapa yapa yaklaştılar. Bize ne yapmamız lazım? Bunun için Allah Teala'ya nafile ibadetleri bol bol yaparak yaklaşmamız gerekir. Sahabelerden Hazreti Ayşe radıyallahu teala anhadan Peygamber Efendimiz izin alıyor. Ey Ayşe diyor, izin verirsen diyor, bu gece Rabbime yalvarmak istiyorum diyor. İzin verirsen. Halbuki bir kocanın nafile namaz kılmak için hanımından izin almasına gerek yok. Ama izin alıyor Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Ya Resulallah diyor, ben de seninle beraber kılmak isterim diyor. Ama diyor, sen diyor tek başına kılmak daha hoşuna gider diyor. Onun için sen tek başına kıl diyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem gece boyu ibadet ediyor.
Ve Resulullah o kadar ibadet ediyor ki ayakları yarılıyor, ayakları. Hazreti Ayşe bir gün soruyor. Ya Resulallah sen ne kadar bu kadar, neden bu kadar ibadet ediyorsun diye sorunca Hazreti Resulullah şöyle cevap veriyor. Efela uhibbu en ekune abden şekura. Ey Ayşe diyor, Allah'a şükreden kul olmayı neden istemeyeyim diyor. Allah'a şükreden kul olmak istiyorsam bol bol ibadet yapmam lazım. Bir gün Cüneyd-i Bağdadi Hazretleri toplanıyorlar. Büyük zatlar. Şükür hakkında konuşuyorlar. dört yüz alim toplanıyor. dört yüz alim. Şükür hakkında konuşuyorlar. Cüneyd-i Bağdadi de ufakmış daha. Sen şükür hakkında ne diyorsun diye sorunca şöyle cevap vermiş. Şükür Allah'ın sana verdiği nimetle Allah'a karşı gelmemendir. Allah bize nimet veriyorsa o nimetlere teşekkür etmemiz lazım. O nimetlere nankörlük etmememiz lazım. Eğer teşekkür ediyorsak o ibadet, o nimetlerle Allah'a ibadet edip Allah'a karşı gelmememiz lazım. Efela uhibbu en ekune abden şekura. Ben diyor Allah'a teşekkür eden kul olmayı neden istemeyeyim buyuruyor. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem mücahede hakkında, insanların vakitlerini değerlendirmesi hakkında şöyle buyuruyor. Ni'meten mağbunun fihima kesirun minen nas. İki nimet vardır diyor. İki nimetten insanların çoğu aldanmıştır diyor. Hakkıyla yerine getirememişler. İki nimet. Nedir ya Resulallah bunlar? Birincisi as-sıhhatu, sağlık, sıhhat, afiyet. İkincisi ise vel ferâğ, boş vakit. Bu iki şeyi diyor hakkıyla yerine getir.